Adamın biri bir kahveye girer ve "Millet bana bakın, boyut söylüyorum. Tam otuz sene sonra ben bu kahveye gene geleceğim," der ve çıkar. Kahvedekiler "Adam deli herhalde," derler ve fazla önemsemezler. Aradan otuz sene geçer. Aynı adam kahveye yine gelir ve "Hatırladınız mı beni millet? Size demiştim otuz sene önce ben yine geleceğim diye. İşte geldim," der. Kahvedekiler tabii ki şaşırır. Adam devam eder. otuz sene sonra gene geleceğim bu kahveye, der ve gider. Aradan otuz sene daha geçer. Nesil değişmiştir. otuz sene önceki insanların çocukları kahvede oturmaktadır. Adam kahveden içeri girer. "Bana bakın millet, ben sizin babalarınıza söyledim, size de söylüyorum. otuz sene sonra ben bu kahveye gene geleceğim," der ve çıkar. Kahvedekiler yine bunu takmaz. Aradan otuz sene geçer ve adam yine gelir. "Beni hatırladınız mı millet? otuz sene önce tekrar geleceğim demiştim. İşte geldim ve otuz sene sonra gelip sizin çocuklarınıza da aynı şeyi söyleyeceğim," der ve gider. Aradan otuz sene daha geçmiştir. Adam yine kahveye gelir. "Bana bakın millet, ben sizin dedelerinize söyledim. Babalarınıza söyledim. Şimdi size söylüyorum. Tam otuz sene sonra ben bu kahveye gene geleceğim," der ve gider. İçlerinden birisi. "Arkadaşlar, bana bu olayı dedem anlatmıştı. Gelin hocaya gidelim. Bu adam niye ölmüyor? Nedir bunun hikmeti diye soralım," der ve bir hocaya giderler. Hocaya durumu anlatırlar. Hoca, "Ben bu gece rüyaya yatayım, Azrail ile konuşayım, bakayım niye canını almıyor bu adamın, size yarın haber veririm," der. Ve gece olunca hoca rüyaya yatar, rüyasında Azrail ile konuşur. "Ya Azrail, sen bu şahsın canını niye almıyorsun?" der. Azrail, "Zamanında bu adam bir dilek diledi ve dileği kabul oldu onun için," der. Hoca, "Ne diledi ya Azrail?" diye sorar. Azrail, "Allah'ım bana milli piyangodan büyük ikramiye çıkana kadar canımı alma diye diledi," der. Hoca, "E Allah istese buna büyük ikramiyeyi çıkartamaz mı?" der. Azrail, "Çıkartmasına çıkarır da şerefsiz bilet almıyor ki," der.